Evet, yine ben geldim. Demiştim zaten, bütün videolarda çıkacağım demiştim. Ve geldim, şunu düzelteyim. Çok güzelim değil mi? Evet, yine her zamanki gibi çantam. İh, ayağımı gösteremiyorum. Ayağım öyle. Her zamanki gibi benim böyle. Bugün bir dakika şu çantamı koyayım. Bugün ne yapacağız diye sorarsanız arkadaşlar, bugün sizinle güzelleşeceğiz. Sizlerle güzelleşeceğiz bugün. Yeni makyaj mı, makyaj mı öyle denilen bir şey yapacakmışız. Makyaj yapacağız arkadaşlar bugün. O zaman ben makyaj malzemelerimi alıp geleyim. Tabii makyaj malzemelerim de gelinimin yani. Kendisi çok yapar da. Makyaj. Ben de onun makyajlarından çalacağım, böyle yapacağım. Kendim zaten çok çirkinim. Ay yok, çirkin değilim ben. Çok güzelim ben. Beni herkes çok iyi buluyor. Neyse. Şöyle yapıyorlarmış. Onu yapacağım. Sonra makyaj malzemeleri alıp geleceğim. Hadi görüşmek üzere. Görüşmek üzere değil. Makyaj malzemeleri alıp geliyorum. Evet. Makyaj malzemelerimi alıp geldim. Şimdi makyaj malzemelerini tanıtayım. Böyle bir şeyim var. Bunun ismi neymiş? Ramel. Ha dur. Ha, rümelmiş. Rümel. Rimel. Öyle bir şeydir işte. Bunu süreceğiz. Sonra bu yanaklarımıza sürdüğümüz bir fırçamış. Buna bak ya. Boya. Bu, bu boya. Kırmızı renk. Yani bu da yine yanağımıza sürdüğümüz boya. Evet. O zaman hemen başlayalım bir dakika. Şu gözümü çıkarıp. Anam, göremedim bir an. Beni gözlüksüz ilk defa göreceğiniz zaman makyaj yapacağım için mecburdur. Şimdi önce bundan süreceğim. Remel'den. Hmm. Şöyle çok sürmeyen de gelin beni mahveder. Anam bu ne biçim sürülüyor be? Bu nedir be? Oh be. Anam kız, bu benim gözüme girer.
Anam ben bunu nasıl sürülüyor bir geline sorup geleyim dur. Sordum arkada. Arkadaşlarım, canım şeylerim. Bak böyle sürüyor. Böyle sürülüyor. Öğretti benim gelin. Şuna da ah, gözüme girdi. Ah, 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 ah. Gözüm ha. Oldu, oldu. Çok mutluyum oldu. Anam kirpiklerime bak uzadı. Ah çok iyi. Nazar değmesin maha. Anam çok güzelim be. Nazar değmesin. Şimdi bunu koydum. Şimdi yanaklarıma süreceğim. Ah. Anam şöyle, anam saçım. Ah tamam. Ee, bunun rengi de pembiş pembiş. Pembe rengi sevmem. Anam gı, pembiş pembiş oldum. Allah ben bu makyajları her gün yaparım, her gün. Evet, şimdi bu boyayı süreceğiz. Hı. Ana. Anam bu boya da. Aman çok iyi oldum. Anam evet. Bu boyayı da sürdük. Dur dudağıma sürmeyi unuttum gı. Ah sürdüm. Valla çok güzel oldum ha. Şu allıktan da azıcık. Ay şu benim. Burada çok iyi durdu. Evet. Şimdi şöyle göz boyası. Her şeyin de bir boyası vardır ama. Şimdi Allah elime bulaştı. Hangisini sürsem? Yani benim en sevdiğim renk tabii ki arkadaşlarım şu değil şudur. Bunu süreceğiz o zaman. Hemen hop, hop şöyle al al al. Anam çok iyi oldu be.
Oldu. Evet, bence bu kadar yeter. Yoksa gelin beni yemin billah öldürecek, sonra kızacak. Hemen doğru benim oğula yetiştirecek. Sonra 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 derken olaylar dağılacak. Şimdi şöyle şunu koyalım. Hemen dur koyayım. Arkadaşlar bu buraya sığmıyor. Benim gelin gelip niye bunu buraya koymuş ki? Ah, ah sığdı hele şükür. Aman şunu da bir sığdıram. Neredeydi? Ha, buradaydı. Vallahi makyajımı ben öyle bir beğenmişsinizdir ki bence çok şık oldum ya. Değil mi arkadaşlar, bakın. Bence çok sık oldum, çok şık oldum. Şu gözlüğümü de bir takayım gari. Mükemmel oldu. Neyse. Sizleri çok seviyorum. Bugün de makyaj yaptık. Makyaj mıdır, makyaj midir? Onu yaptık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir dakika, çantam çıkmadı. Çantam üzülür yoksa. Gel buraya. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Burada gelinim de beni öldürecek birazdan. Sonra işte oğlum gelecek falan filan, karışacak ortalık makyajını kullandım diye. Neyse, on bir dakika rujumu. Hani tazeleyeyim diyorlar, şey diyorlar ya. Onu bir tazeleyeyim ben. Aa. Mis oldu. Normalinden daha güzel oldu. Zaten normalde de o güzelim de. Bu makyaj de beni daha güzel yaptı. Ama vallahi. Neyse, sizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, evinizde kalın, korona olmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye bye.